Yes, geldik. Geldik ama bizimle beraber kapak da geliyor. Başım döndü lan. Burası güzel yermiş ha Mike. Dostlar burası liman. Şuralar liman. Bakayım. Mega burada. Öyle aynen liman. Buradan aşağısı limana çıkıyor. Şu direkler var ya, uzun uzun direkler var bak te şurada. Orası liman. Ne liman? Ticaret limanı işte kral.
Murat on tane eksik diye şey yapmışlar baba.
Tamam baba, eksik zaten. Çiçeğim.
Tamam.
Murat diyor ki on tane diyor eksik diyor.
Hmm.
O eksikliği gibi saydık ama bunları.
Ya babacım eksik yüklemişsiniz işte.
Allah Allah. İnşallah.
İçerim de bardak arıyorum. Bardak. Karton. Dur bakarız şimdi.
Eyvallah sağ olasın.
Kral masan, sandalyen, laptopun falan filan.
Çekmiş o zaman gevşek.
<laughs>
Murat diyor ki on tane diyor, on tane diyor eksik diyor, şey, şey
Sahtekar.
Aynen yazdığımız buydu işte.
yapmışlar diyor. E biz saydık onları.
Sen saydığımız yedi yüz yirmi tane eksik var yazmış.
Tamam kral, yanlış saymışsınız, yanlış yüklemişsiniz işte.
Hayır oğlum biz yanlış saymadık ki onu, imkanı yok saydık yanlış.
Öyle bir şey imkanı yok ya. İmkanı yok. Ya o en son saydığımız bu yedi yüz yirmi yazdı. Canım.
Tek tek çarpı yap.
on tane koli mi eksik?
Evet.
E?
Kanka imkanı yok. Her yer Türk bayrağı he kral.
Bende de var bir tane, astım ben de.
Bende yok ya. Arabaya asmak lazım bir de.
Adam, adam manyak, manyak site yapmış ha. İyi para harcamış be.
Evet.
Vallahi.
Bir de şu tümsekleri güzel yapsaymış iyiymiş.
Ya gerek yok ki yani. Niye? Oğlum B'den çıkacağız ha. Geldiğimiz gibi.
Orası da çıkıyor. Neydi şuralar, ne oldu be?
Ha.
İşte şunlardan bunlardan, bunlardan yapılıyor. Şu yeni inşaatlar var ya.
Hmm.
Onlar da işte böyle olacak.
Bu adam bayağı bir para harcamış yani.
Güzel sistem bence.
Çok sağlam oğlum.
Karşıdaki de bundan işte.
Belli ya. Ama kaç paraydı? altmış bin lira mı?
Ya biz ilk alanlardanız. Şu anda çok daha fazla. Ki karşı değil mi? altı ay nakit verdi.
altı ay.
Aynen.
Buraya değil mi?
Aynen.
O yüzden o kadardır.
altmış binden işte üç yüz bin verdi. elli beş bin. Öyle bir şey galiba da. Ama şu an yani en son yetmiş yetmiş beşten başlıyordu yani ama daha da artıyor yani gittikçe.
Niye hiç kapıyı da açmazlar, ben anlam veremiyorum.
Bırak şurada bırakayım da bir yokuş yukarı çıksana, bir bakalım nasıl çıkıyorsun. Kanka. Merak ettim lan şimdi. Hadi lan. İnsan oğlum.
Kum dökecek hadi ya. Kum dökecek oraya bak. Normalde yani yelkenlinin yüz yirmi kilometreye geçmezmiş yani. Bunlar yüz kırk yüz elli yapmışlar.
Hız mı?
Evet.
Ee?
Anası adam anlatıyor da belgeselde. Ya diyor tekneden diyor bir sesler çıkıyor diyor. Yani zannedersiniz ki diyor yani bir şeyler kopup gidecek diyor. <laughs> Bir yağmur, bir fırtına, biz o fırtınada diyor yüz yirmi, yüz kırk, yüz yirmi normal yani. yüz, yüz yirmi normal. Biz diyor yüz kırk, yüz elli ile gidiyoruz diyor ya. Lan oha dedim ya. Ya. Oo bayağı yelkenli.
Ee, buraya kadar devam ediyor. Sol tarafta ya.
Ee, ha.
Ee,
Ha. Bayağı bir seyrettim onu. Ondan sonra bir de e, giderkene vermişler. Baba nasıl bir dalga var biliyor musun? Bu, bu, bu hava çok güzel. Lan o dalgayla nasıl gidiyorsunuz siz öyle ya? Yağmur yağıyor, hava, hava fena, dalgalar fena, üç metre dalgalar. Dedim ne yapıyor lan bunlar? Anlatıyor da. Ama saat kaç?
İki.
Karnımız acıktı ya. O giderken şey var ya, Pendik'te.
Ne?
Orası pahalı ama girelim birer tane çorba morba bir şeyler içelim ha. Ben orayı sevmedim ya.
Olabilir.
Şimdi lahmacun yiyoruz ya. Çok hijyen değil ya.
Şimdi arkadaşlar burası gratis, tamam mı? Bak şurası güvenlik alanı. Güvenlik alanı içeriye giriyorsun, sana sen kağıdı veriyorsun, sonra imzalıyorlar. Böyle bir tane defter veriyorlar. Arabayla karşıya park ettim. Daha sonrasında buradan devam ediyoruz yukarıya. Neden yukarıya biliyor musunuz? Göstereceğim birazdan. Biz bir yukarıya doğru gidelim.
Neyse
Hadi bakalım. Yes. Daha sonrasında tekrardan arabaya iniyoruz. <coughs> Böyle. Şimdi buradan oh, arabaya iniyoruz. Ve ve şöyle bir şey var. İçeriye girdiğimiz zaman bir kişi girebiliyor. O kişi de kimliğini mimliğini bırakıyor. Baret alıyor. Ayakkabılarını giyiyor. Yelek alıyor. Daha sonrasında ben arabadan veriyorum. Babam diziyor. Kimse yardım etmiyor. Geçen gün beni de kabul etmediler. Arabada dur dediler. Babama da mavi palet verdiler. Ondan sonra gittik dizdik. Dizdikten sonra toparladık. Sonra geldi kadın diyor ki bize. Abi diyor mavi palet olmaz. Mavi palet uymuyor. Ulan mavi paleti siz verdiniz. O zaman niye veriyorsunuz? Adam koskocaman altmış beş yaşındaki adam beni de içeriye almadıkları için tek başına dört tane paleti yine tahta paleti dizdi. Saçmalık. Şimdi bak yoruldum, indim aşağıya, sıra bekleyeceğiz. Böyle. Buranın tek güzel yanı var. Bunlar kral ücretsiz. Öyle tutuyorum baba. Ah. Tabii böyle atarsan oradan geliyor mu onu bilmiyorum. Gelmiyor. Langırt var. Langırt da ücretsiz. Tertemiz mis gibi. Nerede topu? <clears throat> Ben bu gezegene gelemedim abi. Bundan birkaç tane atsaydık iyiydi ya. Bakayım. Ben bir tane bırakacağım.
İtalya'ya yazar paletleri.
Heh, İsa'ya yazar değil mi?
Oh, çayım var lan. Çayım yüzü çayım.